Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün e, iki bin yirmi November H L dokuzuncu soruyla başlıyoruz. Substitution metodla yapacağımız, daha sonra e, bir anlamda bu zamana kadar gel-, yaptığımız soruların en zoru bu oldu şu an. E, güzel, e, klasik ama zorlayıcı bir integral sorusu. Şimdi by using the substitution x equals to tangent u, find the value of this integral demiş. Şimdi burada yerine koyalım. O zaman ilk önce, e, ne yapalım burada gençler? X'in yerine tanjant u kabul edeceğiz. Değil mi? Sonra, e, e, burada türevini alırsak dx eşittir. Tanjant u'nun türevi neydi? Sekant kare u du olacak. Bu elimizde olsun. Şimdi yerine koyup yazarsak. Bu arada sınırlarını da ya-, yazalım. Sınırlarımız değişecek tabii. Şimdi x sıfır tanjant u sıfır ne zaman sıfır olur? U o zaman sıfır olacak. bir tanjant u ne zaman bir olur? E, pi bölü dört olduğunda o zaman onu alacağız. Şimdi o zaman sınırlarımız sıfıra pi bölü dört olacak. Yerine koyacağız. Tanjant kare x bölü bir artı, e, tanjant kare x küp. Şimdi ne bulmuştuk dx'i? Sekant kare x dx. E, aslında u diye yazdık. Tabi bunları u diye yaparsam daha hoş olacak. Burası u olsun. Burası da u olsun. Şimdi burada yoğun bir şekilde gençler, e, trigonometrik identity'leri kullanacağız. Bu da bilmemiz gereken booklette olan bir identity. bir artı tanjant kare u sekant kare u'dur. O zaman şimdi yeni integralim sıfır ile pi bölü dört arasında tanjant kare u ne olacak? Bölü sekant kare u'nun kübü çarpı sekant kare u du olacak. Şimdi eşittir. Burayı biraz sadeleştirebiliriz. Burada sekant üzeri altı olacak. Değil mi şurada? Burada sekant kare u var. O zaman gene sıfır ile pi bölü dört tanjant kare u sekant altı u sekant kare u du olacak. Burada gençler biraz kendimize yer açalım.
Şimdi e, buradan sadeleştirirsek o zaman sıfır bölü pi bölü dört tanjant kare u bölü sekant kare sekant dört üzeri sek, sekant üzeri dört u du olacak. Şimdi burada ben şöyle bir şey yapabilirim. E, tanjantın açılımını biliyoruz. Neydi? sıfır pi bölü dört sin kare u bölü cos kare u orası olacak. Bölü bu bir bölü cos üzeri dört u olacak du. Şimdi burada ters çevirip çarparsak sin kare u over ne olacak? Cos kare u çarpacağız. Cos dört üzeri u bir du olacak. Buradan bak bunu sadeleştirebilirim. Şimdi o zaman burada cos kare u kalacak. Şimdi yine biraz daha alan açalım kendimize. Evet. Şimdi sıfır pi bölü dört sin u çarpı cos u kare oldu. Değil mi? Şu an du. Burada da double angle property, yani yarım açı kuralı diyoruz. Bu nasıl yazarız gençler? sıfır bölü pi bölü dört sin iki u bölü ikinin karesi. Ee, şöyle yaptım. Bakın burada e, burayı iki ile genişletip ikiye böldüğünüzü düşünün. E ne olacak burası? E, iki sin u parantez içinde tabii genişletiyorum. Tamam. iki sin u şöyle. E, şurayı iki ile genişlettik. Bölü iki yaptım. Double angle'dan buranın sin iki u olduğunu biliyorum. O zaman buna dönecek. Şimdi du. Şimdi burada gençler şöyle yazalım bunu. Bu ikinin karesi, yani şu paydadaki bu ikinin karesi dörttür. O zaman onu dışarı atalım ki daha rahat bir şey oluşsun. bir bölü dört sin kare iki u du diyeceğiz. Şimdi burada bir de e, sin kare, cos kare gibi ifadeleri e, biz burada e, integralden çıkartırken kullandığımız gene bir double angle property var. O da kosinüsün. O da şöyleydi hatırlarsanız. bir eksi, oraya şöyle bir hatırlatalım onu. bir eksi iki sin kare u cos iki u'ydu değil mi? Şimdi ben burada nasıl ilişki kuracağım? Bakın bunu böyle atacağım, bunu böyle atacağım. bir eksi cos iki u iki sin kare u olacak değil mi? Her iki tarafı ikiye bölersem o zaman bir bölü iki eksi cos iki u bölü iki sin kare u olacak.
Şimdi bunu kullanarak burada şimdi sin kare iki u olduğu için biz burada ne diyeceğiz? Arkadaşlar cos kare cos dört u diyeceğiz. Çünkü iki u koyarsam e, buraya iki u yaparsam burası dört u olacak. Şimdi o zaman yine devam ediyorum. bir bölü dört. E, sıfır ile pi bölü dört. Sin kare iki u bir bölü iki eksi cos dört u bölü iki d u olacak. Sonra bunu dışarı çıkartacağız. Artık biraz daha işimiz kolay. bir bölü dört. Hepsini alacağım. bir bölü iki nasıl çıkacak? bir bölü iki u olarak burası çıkacak. Cos dört u eksi cos dört u artı sin dört u bölü dört olarak çıkar. Bir de iki var. Burada sekiz olacak. E, sıfır ile pi bölü dört koyacağım. Şimdi gene biraz daha kendimize burada yer açalım. Şimdi artık en son yerine koymak kaldı. bir bölü dört çarpı bir bölü iki, bunları düzenlersem bir bölü sekiz u sin dört u bölü otuz iki sıfır ile pi bölü dört arasında olacak. Şimdi pi bölü dört koyarsam pi bölü otuz iki artı sin pi. Sin pi sıfır olduğu için yazmıyoruz. Ee, eksi sıfır koyduğunca burası gidecek. Buraya sıfır koyunca orası gidecek. O zaman cevabımız pi bölü otuz iki olmuş olacak arkadaşlar. Evet, bayağı da bir uzun bir soru oldu burada. Bakın ee, buradan itibaren geldik. Ee, umarım anlaşılmıştır. Ee, anlaşılmayan noktalarda tekrar tekrar bakarsınız arkadaşlar. Evet, görüşmek üzere.